Kıymetli büyüklerim, kıymetli dava arkadaşlarım. İYİ Parti'nin yüreği vatan, bayrak, millet aşkıyla çarpan cesur dava arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler. İYİ Parti İl Teşkilatımızın düzenlediği iftar programımızda sizlerle birlikte olmaktan mutluluk duyuyoruz. Mübarek Ramazan ayında iftar sofrasında bizleri bir araya getiren Rabbimize hamdolsun. Cenab-ı Allah ibadetlerinizi kabul eylesin. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türk siyasetinin iyilikleri, güzellikleri getiren zorlu yollardan geçerken yaşadığımız sıkıntılarda bir of bile demeyen, partimizin iktidara adım adım taşıyan partimizin tüm kıymetli neferleri, bilmenizi istiyorum ki yolumuz iktidar yoludur ve bizler her zamankinden daha çok çalışarak memleketimizi ve milletimizi düştüğü bu zor durumdan kurtaracağız. Kıymetli dava arkadaşlarım, Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in söylediği gibi iktidar sarhoşluğunun biteceği ve gerçeklerle yüzleşecekleri o kutlu vakit yaklaşıyor. Bu ülkenin ve bu devletin de gerçek sahibinin millet olduğunu anlayacakları, sandıkta milletimizin elinden yiyecekleri okkalı tokatla sarsılacakları o kutlu güne çok az kaldı. Bu harami düzenin bitmesine, zengin, mutlu ve huzurlu bir Türkiye'ye uyanmamıza çok az kaldı. Hiç merak etmeyin. İYİ Parti iktidarına az kaldı. Sözlerimi sizlere hatırlatmak istiyorum. Aksaray'ın ve ülkemizin dağ gibi sorunları çözümü sizin gibi kıymetli dava arkadaşlarımın kararlılık ve azimle çalışmasıyla olacaktır. Bu mübarek günde bilmenizi isterim ki hep birlikte saflarımızı daha sıkı tutup her geçen gün büyüyen İYİ Parti ailesinin bir neferi olarak aramızda fitne ve fesatı sokmayarak teşkilatımızın tüm fertleriyle her zamankinden daha fazla çalışıp partimizi Aksaray'da birinci parti yapacağız. Ve hep birlikte buyurun siz de beraber söyleyelim. Başaracağız! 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 Devran dönecek! Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi davetimize icabet ettiğiniz için teşekkür ederim. Ramazan-ı Şerif maneviyatı, bereketi ülkemizin ve milletimizin sizlerin üzerimizde olsun. Hoş geldiniz.
Değerli arkadaşlar, inşallah bir sonraki Ramazan'da, bir sonraki bayramda Türkiye artık 20 yıldır keyfi bir biçimde bir tek kişinin emri altında yaşamaktan kurtulur ve milletin gerçek iradesinin, toplumun gerçek bir biçimde düşüncelerinin geleceğe taşınması için İYİ Parti iktidarında inşallah yeni iftarlar, yeni bayramlarla yine birlikte oluruz diye düşünüyorum. Ayrıca değerli kardeşlerim, sizler teşekkürü ve alkışı hak ediyorsunuz. Sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bütün alanları kapatan ve bütün siyasi noktalarda ayak basmalık yer bırakmayan bir siyasi iktidarın kapattığı bütün alanlar içerisinde sizin gayretiniz, çabanız ve emeklerinizle İYİ Parti Türk siyasi hayatında millete yeni bir alan açtı. Yeni bir nefes kazandırdı. Yeni bir yol çizdi. Eğer İYİ Parti kurulmamış olsaydı bugün Türkiye'de Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı konuşulmazdı. 20 yıl sonra bir iktidar değişikliği konuşulmazdı. 20 yıl sonra Türkiye'nin %70 nüfusuna sahip olan büyük şehirlerde Millet İttifakı'nın belediye başkanları olmazdı. Onun için başta Sayın Genel Başkanımız olmak üzere bütün İYİ Parti ailesi hakikaten tarihe, siyasi tarihe not düştüler ve Türkiye'nin önündeki engellerin kaldırılması, Türkiye'nin yeniden huzura kavuşturulması, Türkiye'nin yeniden büyümesi ve Türkiye'nin yeniden eşit paylaşım için ve herkesin hak ve hukukunun korunduğu yeni bir Türkiye'nin kurulması için önemli adımlar attı. Bunlar sizin sayenizde oldu. O anlamda hakikaten sizleri alkışlıyorum ve sizleri tebrik ediyorum. Sağ olun, var olun. Bu devran değişecek. Buna canı gönülden inanıyoruz. Ve zaman çok az kaldı. Artık seçime kadar nefes almadan, uyumadan, yorulmadan, aynı şevkle yılmadan mücadelemize devam edeceğiz. Şunu unutmayın. Karşımızda mücadele ettiğimiz sadece bir siyasi parti değil. Biz maalesef 20 yıldır devletin en ince kılcal damarlarına kadar giren ve artık devletleşmiş olan bir partiyle mücadele ediyoruz. Bir devletle mücadele ediyoruz.
Yani bir kazanç şirketi haline getirdikleri devletin ezici gücüyle mücadele ediyoruz. Onun için yeniden devleti devlet gibi kurabilmek, devlet gibi yaşatabilmek ve dolayısıyla oy versin vermesin iktidarından kimsenin endişe etmeyeceği bir iktidarı kurmak için yola çıktık ve inanıyoruz ki Cenab-ı Allah bunu bize nasip edecek. Çünkü biz doğru yoldayız ve doğruluk da iyiliği getirecektir. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İnşallah daha iyi günlerde buluşmak üzere. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum efendim.
Memleketin bu hale gelmesinde bugüne kadar başta kurucu il başkanımız Özhan Türemiş olmak üzere çok kıymetli ilçe başkanlarına, belde başkanlarına ve Özhan Türemiş'ten bu bayrağı devralan Hasan Hüseyin Çiftçi başkanımıza ve onların ekiplerine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve diyorum ki birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Bu birlik ve beraberlik karşısında Aksaray'da hiçbir siyasi güç duramaz. Yapılacak ilk seçimde, zamanında veya erken seçimde hep birlikte Aksaray'da İYİ Parti, birinci parti, Türkiye'de de iktidar yapacağımızın ayak seslerini duymaktayız. Bunda emeği geçen sizlere tekrar teşekkür ediyor. Ramazanınızı kutluyor. Bu vesileyle de gelecek olan bayramınızı da şimdiden tebrik ediyor. Sevgi ve saygılar sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Var. Onun sesini oralarda daha yükseklere taşıyabilecek ve karşılık bulan bir atmosfer var. Bunu da Sayın Genel Başkan başardı, sizler başardınız. Ama bu yeterli değerli, değerli arkadaşlar, yeterli değil. Bugün sizlerin gayreti ve çabasıyla İYİ Parti'nin üye sayısı 550 binleri geçti. Bu sizlerin emeği. Sizlere de yeni kotalar verildi. İnşallah o kotalarla beraber şu anda Türkiye'nin 3. büyük üyesine sahip parti konumuna geldi.